Merhaba arkadaşlar, Kankiyler Oyunları'nın yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Ben İsmail. Bugün sizlerle birlikte Dropper oynayacağız. Hadi gidelim, devam. Tamam. Saygılar abi.
Hadi yürü.
Ne yazıyor burada?
Ya yemek yok.
Performance Power Saver.
Set.
Aman her neyse.
Set. Set.
Şimdi set spawn, set day.
Set. Lag.
Güzel. Ben atlıyorum. Bu domuzun burada ne işi var?
Lag var.
Hadi 3, 2, 1. Allah.
Dur.
Oha, müthişim ya. Lan vurma vurma. Boş ver kalsın.
Kesmezsem ölürüm.
Hadi 3, 2, 1 ben atladım birader. Hadi görüşürüz.
Lag var lag.
Vaa, ölürem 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 lan lan lan. Lan abi ta nereye düştüm ya?
Geldim. Hop. Aa. <laughs> Ya.
Altta ne yazıyor gördün mü?
Az kaldı. Ne yazıyor?
FDLC VAS.
Kendin ayarlamışsındır sen.
Kanki onu ben ayarlamadım. Sen bana vurdun ya atlamadan önce.
Aa. <laughs> Ya. Ya ben niye bu ben set spawn yapmadım galiba.
Abi <laughs> ben set spawn tuşuna basmıştım. Abi acaba serverde command bloklar etkin değil mi? Bir dakika bir bakayım be.
Dur ben set spawn yapıyorum şurada. La.
Bir dakika dur be. Acaba serverde şey değil mi la? Nerede server.properties? Aynen ya, command bloklar aktif değil. Kanki servere bir restart çekeceğim. Olur mu?
Allah Allah, tamam hadi.
Tamamdır. Reload complete diyor. Şimdi deneyelim. Belki olmuştur. Aynen. Reload yapınca oluyor.
Dur. Aa tamam olmuş aynen.
Hadi lan hadi. Abi ta nereye düşüyorum ya? Video settings.
Dur dur.
Oha 12 chunk bir de.
Ben aa <laughs> yanlış delik.
This is Sparta. Aha.
Yanlış deliklere gittim kardeşim.
Kanki ben sonunda düştüm, sen.
<gasps> Suya düştüm ama ölerek düştüm.
Aynen ben de onu demin gördüm. Şimdi abi buranın çıkışı neredeydi? Ben ha tamam buldum. Adam bir de torch koymuş, ben kör gibi şey yaptım.
Bir dakika lan. Allah Allah, ben niye geçemiyorum burayı ya? Vallahi iyi oynarım. Oynamıştım var.
Öldüm mü la ben? Kanki gel artık yanıma.
Ben geçeceğim buraya, dur.
Dur dur dur, hayır hayır dur bir dur. Hiç kımıldama dur. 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 Kanki gel. Kanki keşke gel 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 gel, arkana bak.
Ya ne oluyor?
Yanına bak, yanına. Yanına gel.
Ha, bura mı? İyi tamam ya, yürü.
Şuradan set spawn'a bas.
Set spawn'a bas şuradan.
Evet, tamam.
Tamam. Şimdi atlıyorum ben.
Evet dur ya.
Aa, en sevdiğim yer. Aslında en sevmediğim yer. Oha! Aa, ölmedim la.
Lag var. Lag yapıyorum serverda. Ha.
Aa, öldüm. Kanki ben kapıyı açık bırakarak gidiyorum. Kuruyup gitse de nay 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 nay. Allah! Abi önümü göremiyorum. Çok yavaş yükleniyor bu ya.
Aa, ama biraz ileri atlayacağız.
Seni gördüm ben. Seni gördüm ben.
İleri atlayacağız galiba. Benim
Abi. Abi suya düştüm. Ama öldüm de düştüm.
Ah.
Var mı böyle bir şey?
Şöyle yapacağız galiba.
Suyun üstünde öldüm lan. Oha. Çok.
<laughs> Lag olduydu ya.
Ana ne oldu lan? Ha. Sen var mısın?
Ah. Ya çok zor bu ya. Vallahi çok zor.
Dur bekle, atlama. Atlama. Yanımda dur. Atla. Ya hayır ya. Neyse boş ver. Hadi hadi. Hayır. Suyun dibine düştüm, öldüm. Kanki sana bir avans veriyorum. Bak şimdi.
Şu ölmeleri yazan bir scoreboard falan. Şey, değil mi?
Ölmedin değil mi?
Hala yapma ya şöyle şeyler. Al o. Öf. Hacker.
I am in Sparta. Sen diamond aldın mı?
Kırdığımız bloklar geri gelmiyor abi.
Sen diamond aldın mı birader?
Bırak ben alacağım.
Ben aldım ben.
Koy chest'e ben alacağım ben.
Ben aldım.
Al TP diyor.
TP'lendin mi?
Level 3. Oo. Çok seviyorum ya.
O en sevdiğim yer. Şu anda hala ölmememiz vardı.
Ben.
Artık yok. Aynen artık yok. Ama ben yine de yendim.
Dropper. Oh. İlk defa başardı bir.
İlk defa tekte başardık değil mi? Hop şuradan. Kanki sen yine diamond almayı unuttun.
Ne diamond ya?
Oğlum diamond var her yerde.
Ya boş ver ya. 3 level geçti işte.
Tam 3 tane de diamond'ım oldu.
Ah dur. Set spawn diyorum.
Bir şey söylemedim. Lag oldu.
Farkındayım.
Gözlerin çok güzel. Yeşil yeşil. What the heck. Sanırım videoyu durup yeniden başladı. Hı, tamam. Ben diamond'ı chest'e koyuyorum birader.
Yok.
Sen niye direkt lever'ı çekiyorsun? As das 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 ara.
Şey var.
Hadi doğru arabanın üstüne atlayayım. Hadi doğru arabanın üstüne. Evet. Aa, tekte.
Oldu araba değil mi? Ha ben hiç yapamıyorum bu drop diye.
Kanki ben proyum ben bunda. Yine mi öldüm?
Bak önüne atladım. Önümü gördün mü?
Hayır. Ya ben bu tekstür yaptığım, kendi yaptığım tekstür peki çok seviyorum ben.
Ya çanklar yüklenmiyor, göremiyorum ki.
Oo, burası çok laglı bir yer ya. Of oğlum, proluk da üstüme yok ya. Müthiş proyum. Acaba buradaki chest nerede?
Ben geçeceğim burayı.
Ya abi ya. Direkt TP at bana. Creative'e geçme, direkt TP at.
Oha!
Yapamadım mı?
Creative'e geçtim, suyun üstüne atladım.
<laughs> O zaman şey yaparız.
Neredesin?
Ölmek üzereyim. Bir kalbim var, sakın vurma. Sakın vurma. Sakın vurma.
Ya bura nere lan? Ya sen ne yapıyorsun benden habersiz ya?
La oğlum ben 5. bölüme geçtim ya.
Ya bırak beni ver lan. O bilmiyorum zaten.
Woohoo! Allah düştüm be.
Oo nereye atlayacağız buradan?
Biliyorum ben. Hadi hadi. Hadi be. Çok çok iyiydi ama. Görüşürüz birader. Adios.
Şurada su var.
Atladım ben.
Orada nereye atlayacağız ya?
Kanki bak nereye gideceğimizi ben biliyorum.
Şu şeyleri Ender Chest'e koysana aldıklarını.
Koydum. Yine mi düştün?
Ya burada nereye atlayacağız ya? Çanklar yüklenmiyor. Çok şey oldu.
Şey söylemedim. Banyonun kapıları şeyden. Sudan. Emre.
Hı.
Banyonun kapıları sudan.
Her öldüğümde şey oluyor. Chest açılıyor.
Alo.
Ben yapamıyorum.
Abi o zaman direkt bana TP at.
Öyle.
Hiç hile kullanmadan neredeyse. Neredeyse. Geçiyorum. Bu arada ben Diamond'ı aldım.
Lan sen nasıl yapıyorsun bu kadar ya?
<laughs> Abi ben proyum da ondan. Ciddi söylüyorum, ben proyum bak. Bir dakika, açlık var, o yüzden hile yapmak zorundayım.
Ya çanklar görünmüyor çanklar. O yüzden yapamıyorum. İlerisi görünmüyor. Mesela şu ileri görünmüyor.
Ben şu anda hiçbir şekilde acıkmayacağım. Sana da aynı olayı veriyorum.
Ben bitireceğim dur.
Hiçbir şekilde acıkmayacaksın oynadığımız, ölmediğin sürece.
Donuyor. Ya donuyor.
Ben Diamond'ı koydum, hadi. Görüşürüz birader. Bazı yerler kapalı demiş. Ha aynen, ben burayı biliyorum, çok kolay. Sonra şuna. Evet. Sonra şuna.
Tüm dondu.
Hadi be. <laughs> İlk üçünü doğru bildim. Aa, tam ortasına düştüm lan.
Ya donuyor ya. Don.
Oyun mu donuyor? Kanki bak bu çok kolay bak. Şuraya atlıyorsun önce. Sonra şuraya. Hadi be. Sen çok şey kötü yapıyorsun. Biliyorsun değil mi?
Evet.
Bir dakika. Üçü açık, biri kapalı. İkisi kapalı. Tamam. Ben bu kombinasyonu hatırlayacağım.
Bu da nereye gitmiş?
Şu şöyle. Bu böyle. Bu böyleydi ama artık çok geç. Hadi gel kanki, devam.
Anladım ben şuradan şöyle yaptım. Şöyle, şöyle. Şöyle. Aa ya inventory.
Böyle. Envanterini açtın değil mi?
<laughs> Aynen.
<laughs>
Yapıyordum.
Salaksın abi, daha ne diyeyim. Bu arada CTRL tuşuna basılı tutup şey yaparsan. Abi düştüm ama saymadı. Oyun saymadı. CTRL tuşuna basıp şey yaparsan birader şey oluyor.
Ne oluyor?
CTRL... Ya abi creative'e geçme ya.
Çanklar yüklenmiyor.
Ha tamam o zaman. <laughs> Abi öldüm ya. TP atıyorum sana. Tamam, ben de hack kullanmış oldum bu sayede.
Oyun şeyi bulmaya çalışıyorum.
Abi sonda öldüm ya. Aa, lanet olsun bu hayat, lanet olsun. Aha. Hakikat bende de çanklar yüklenmiyor. Sana TP atıyorum. Tamamdır. <laughs> Hiç kullanmadım. Burada diamond olmaması lazım. Kanki bir bakalım burada diamond var mı ya?
Bende de var pantolon.
Kanki burada diamond var mı?
Bilmiyorum. Vardır. Ara.
Bir arayalım. Kanki ben bulamadım da ondan. Aa buldum la. Abi direkt. Abi var mı böyle bir şey ya?
Donuyor ya. Donuyor.
Direkt düştüğümüz yerin arkasındaymış, biliyor musun?
Ender Chest'in yanında oyun donuyor.
Niye ki? Her neyse devam. Level 8 3 nokta. Aa kanki en sevmediğim yer ya.
Ya,
Tuvaletin içine atlayacağız.
ya oyun donuyor zaten ya.
Abi suya düştüm. Suya düştüm ama oyun saymadım. Botlara sakın atlama ha.
Yapma yapma yapma. Zaten oyun kötü şey.
Bütün şeyleri kırdım, söylemedim. Hala mı yapamadım ben? Yok artık.
Şarj aletini çıkardım, daha çok şey oldu.
Emre.
Lag geçti. Ha.
Devam ediyorsun değil mi?
Ya dün kalacağız dedik.
İsmail ben kapatıyorum.
Tamam hadi görüşürüz birader o zaman. Evet arkadaşlar, kendi kendime devam ederken ben <laughs> şunu şuraya koyayım. Ses spawn çekeyim. Görüşürüz Emre. Bir tane Night Vision, bir tane istedik biz bundan. Step by step. Night Vision and regenerate. Trail and on the web. I like Spider Spike. Ne lan? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Çok sessiz oldu ya. Evet, Emre de gitmiş zaten. Arkadaşlar bu dropper olayını hani bu bölümde bitirdikten sonra ben şey yapacağım. Bu ne ya? Ha, 7 dakika vermiş. Niye sınırsız vermiyor vermişken? Niye hep bizim almamızı bekliyorsunuz? Hadi be. Pro olmanın şeyleri. But I like make this. Abi ta oraya mı düşülür ya? Arkadaşlar ben burada hile yapacağım. Niye? Çünkü bu bölüm çok uzun sürebilir. Ve evet, hile çok kullandığım için video dışında, Hunger Games'te falan değil de video dışında çok hile kullandığım için şu anda elim F tuşuna, yani uçma tuşuna gidiyor. Ama uçamadığım için büyük hayal kırıklığı yaşıyorum. Evet. Abi ben çok proyum ya. <laughs> Hadi ben bunu da yapıvereyim de ondan sonra. Ray mı? Ne Ray? Gözlüklerim Ray-Ban, parçala beni hayvan. Bam. Bu neydi ya? Oha düştüm, geri zıpladım. Gözlüklerim Ray-Ban, parçala beni hayvan. Güzel güzel yapmışım birader de. Şimdi Diamond nerede? Ha, bunlar bende kaldı.
Abi çok proyum ya. Çok pro olmanın sıkıntısını yaşıyorum şu an. Cehennem. Ha, iyiymiş. Güzel yapmışsınız abi. Daha ne diyebilirim ki? Ama ben de işte böyle sizin güzel yaptığınız map'i tek tek şeyle bitiririm. Tek deneyişte hallederim. Niye açılmıyorsun sen? Sen niye açılmıyorsun? Sen niye açılmıyorsun? Hah, açıldı, güzel. Lütfen bundan sonra hava olsun. Evet, hava. Güzel ya, güzel ayarlamış. Biraz. Abi birazcık daha zor yapın ya. Bu ne? Hepsi bebe işi. Tamam, biri ikisi hariç şey de. Hadi ama. Dead, ölüm. Çok ilginç. Ben server'e load çekeyim, ne olur ne olmaz. Ne? Server mi çöktü? Bir dakika arkadaşlar, geliyorum. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Ne? Sen en son kaydetme yeri burası mı? Arkadaşlar ben saymam. Ben saymam aynen. Doğru yer burası sanırım. Yo. Sizin de demin gördüğünüz gibi ben yenmiştim. Chest'teki Diamond'ı almıştım. Sonra ondan sonraki bir bölümü geçmiştim. O yüzden iki bölüm atlayacağım. Yani direkt orayı save'lemediği için server lagından oraları geçeceğim direkt arkadaşlar. Hatta 3 bölüm atlayacağım sanırım. Abi yine yenermişim ben ya. Burayı da bir deneyeyim, yine tek yapışta yapabileceğim mi diye. Hadi. Yine mi server lagı ya? Aa, habersiz yakalandım.
En son bunu da almıştım ve diğerini yapacaktım, DT. Bak yine buradaki chest sorun çıkarıyor. Ya abi yapma ya. İlle videoları birleştirecek şimdi bana. Evet, server çıkmış. Her neyse, izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar.